Kızım da sana benziyor aynı. O dişi olduğu için ince. Gökkuşağı görünce dilek tutmamız lazım. Ben dilek tuttum arkadaşlar, siz de dilek tutun. Ki herkesin dileği umarım gerçekleşir. Gökkuşağı da çıktı arkadaşlar. Böyle ara ara çıkıyor. Size çekeyim gökkuşağını. Böyle burada. Bir ucu burada. Böyle dağın burasından böyle böyle atmış. Böyle yakınlaştırayım. Nasıl güzel gözüküyor. Geri uzaklaştırayım. Benim gözlerimle siz de görün. Bugün fırtınalı bir gün arkadaşlar. Yağmur, çamur, fırtına, kar, hepsi karışık. Fazla uzaklaştırmadan burada koyunları yaymaya çalışıyorum. Koyunların da pek duracağı yok. Pek durak, yaylak gibi niyeti yok. İnşallah hayırlısı olur.
Merhaba arkadaşlar, ben Yusuf Boyraz. YouTube kanalıma hoş geldiniz. Herkese selamlar, saygılar, sevgiler. Arkadaşlar bugün Nurhak Dağları bir farklı bir rüzgar var, bir lodos esiyor. Ortalığı yıkacaktı gece. Koyunları da bıraktık ama yağmur durmaksızın kar yağıyordu. Sonra yağmura çevirdi. Koyunları yaymaya çalışıyoruz ama çok zor. Gene de ne yapacağız? Karnını doyurmaya çalışacağız. Gökkuşağı görünce dilek tutmamız lazım. Ben dilek tuttum arkadaşlar, siz de dilek tutun. Ki herkesin dileği umarım gerçekleşir. Nasıl? İki tane çıkmış. Bir tanesi de hemen arkasında çıktı. İki tane gökkuşağı çıktı. Çok yağmur yağdı ya, gökkuşakları iki iki çıktı. Çok da güzel. Çek! Karo gene heybetli duruşuyla ortalığı gözetliyor. Hayvanda öyle tarama, gözetleme süper. Enikler de dolanıyor etrafında. Karo'nun gözleriyle dünyaya bakmak harika bir bakış olur. Karo kızım da sana benziyor aynı. O dişi olduğu için ince suratlı çıkıyor. Evet. Nurhak Dağları kar ile boran duman içinde. Ortalık öyle tertemiz yıkanmış gibi olmuş.
Niye yanıma geldiniz? Gidip kurt kovalasanıza. Niye yanıma? Karı nereye denetliyorsun gene gözetliyorsun? Karı bir yerlere gözetliyor. Diyor Nurhak dağlarına kar yağdı diyor. Diyor Nurhak dağlarına kar mı yağdı diyor. Yavrusu da aynı ona, onun gibi yapıyor. O ne yapınca o da yapıyor. İşi öğreniyor demek ki. Buz gibi bir hava var arkadaşlar. Kar, tipi, boran. Doğuda kar yağıyormuş. Bizim burası boyraz esiyor. Yani alışık olmayan bir insanı getir donar burada. Biz biraz pişmişiz bu dağlarda. Aşırı bir rüzgar var. Biraz kamerayı saklıyorum ki rüzgarın sesinde çok etkilenmesin. Rüzgar bizi götürecek. Bakalım ne yayılsın. Ot çok. Hayvan biraz yerde çamur, ıslak. Hızlı hareket ediyor. Yapacak bir şey yok. Çevire çevire yayıyorum karnı doyana kadar. Nurhak Dağı kar, boran, duman, sisten gözükmüyor. İnşallah güzel olur. Ot yumuşamış, güzelleşmiş. Ağzına dola dola yayıl, ağzına dola dola yayıl ki karnın doysun. Ne hareket ediyorsun?
Buz gibi bir havada koyunları yaymak. Çok soğuk bir hava arkadaşlar. İnan ki ellerimi dışarıda tutamıyorum. Donuyorlar. Öyle bir ayaz var ki zaten iki gün boyunca full time yağıştı. Bugün de ayaza karıştırdı. Ayazla karışık. Baya bir rüzgar var. Yani fırtına denilecek şey tepelerde bizi koyunlara atmaya çalışıyor. Ama biz gene de dikkatli oluyoruz. Koyunlar için önemli değil. Koyunlar üşümüyor. Yayılıyor, dolaşıyorlar. Gezip gezip yayılıyorlar. Gezip gezip yayılıyorlar. Salavanın başını görüyor musunuz? Duman duman. Çamur olunca bir de ot yeşil zaten. Bir de ıslak olunca koyun hızlı hareket ediyor. Hareket etsin. Nereye kadar hareket eder? Ali Bey gitmiş iki tane yeni keçi getirmiş. Keçilerin yerine oğlak getirmiş. Şunlara bak. Koyunlarla pek yürümüyorlar ama koyunları tanımıyorlar. Ayrı yayılıyorlarmış. Sürüyle hareket etmesini bilmiyorlar. Bir iş yapıyoruz. Bugünkü videomuz da öyle olsun arkadaşlar. Soğuk, fırtına tipi, kışa hazırlık sonra sor.
Bakma diyor, soğuk yüreğimizi üşütüyor. Ama yüreğimiz de mangal gibi arkadaşlar. Dünyada her işi yapardık. Her iş elimizde gelirdi. Ama biz dedim üstümüzü kirletek, yüreğimizi temiz tutak diye koyunculuğu tercih ettik. Soğuk, kış, yağmur, çamur demeden dağlarda mücadele veriyoruz. Hayvanlar karnını doyursun diye, aç kalmasın diye. İnsan böyle bazen gönül güzellik istiyor. Hani değişkenlik istiyor, gezmek istiyor, dolaşmak istiyor. Farklı şeyler yapmak istiyor. Yeni insanlarla tanışmak istiyorsun, muhabbet etmek istiyorsun, sohbet etmek istiyorsun. Koyunculuk maalesef göndermiyor kimseyi öyle işler arkadaşlar. Ne sana izin verir ne de tatil verir. Her gün yayılmak istiyor. Günün iki saati yatıp dört saati yayılmak istiyor. iki saati yatıp dört saati yayılmak istiyor. Bir de hayvan damızlık olunca kapıda da yani ömrünle birlikte o da yaşıyor. Yaz, kış, dört mevsimi yaşıyor. on iki ay yaşıyor, haftaları yaşıyor, günleri yaşıyor. Gece ilgi bekliyor sende, gündüz ilgi bekliyor. Hep ilgilenmeni istiyor. Arkadaşlar biraz rüzgar şiddetli esiyor. Ben de e, rüzgarda şey korumak istiyorum. Mor T V'de Erdal. Erdal da fukaram dağlarda taşlarda <laughs> zaten ezildi. Yani der, benim derdimi kim bilir? Benimle aynı işi yapan, aynı şeyi yaşayan bilir. Fukara dağlarda taşlarda geldi şimdi kışa doğru biraz sobanın önünde oturup sobaya çayını koyup güzelce demleyip içmek isterken Fukaranın yani köpekler için yani kayla alacağım bir durum değil arkadaşlar. Hani kayla alacağım bir durum değil. Oluyor ama. Çobanın köpeği koyuna birine vur öldür dersin, etini al götürüyor ama yanındaki köpeğe vurdukları zaman gerçekten insan üzülüyor. O senin arkadaşın gibi oluyor. Köpekle yaşamak farklı bir duygudur. Farklı bir şekildir. Onun için kendini bilen çobanın yanındaki köpeğe dövmez. Çünkü çoban ona e, farklı bir şekilde köpeği seviyor. Farklı bir şekilde, hele güzelse, kaliteliyse, ırklı bir hayvansa zaten onun sevgisi bir başka oluyor. Bugün fırtınalı bir gün arkadaşlar. Yağmur, çamur, fırtına, kar, hepsi karışık. Fazla uzaklaştırmadan burada koyunları yaymaya çalışıyorum. Koyunların da pek duracağı yok. Sokak lambaları yanmaya başladı. Karanlık çöktü. Koyunlar bu saatte duruyorlar. Hiç kımıldamadan yayılıyorlar. Demek gece yaylımı istiyorlar ama donarlar. Arkadaşlar iyi akşamlar. Kendinize iyi bakın. Nurhak Dağları'nda selam ederim size. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Nokta da olsa yorum yaparsanız bizi desteklemiş olursunuz. Teşekkürler. Kendinize iyi bakın.